Merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Tercih döneminde ben yaptım, siz yapmayın. Arkadaşlar, öncelikli olarak tercih edeceğiniz okulları gelip görmenizi tavsiye ediyorum. Sosyal imkanlarını, yurt imkanlarını, ulaşım imkanlarını en güzel şekilde burada öğrenebilirsiniz. iki. Arkadaşlar, kulaktan dolma bilgilerle bölüm tercih etmeyin. Bölümü bilenlere danışın, bölümü okuyanlara, yeni bitirmişlere, sektörde çalışanlara, bölümün hocalarına, sosyal medya hesaplarına LinkedIn üzerinden ulaşabilirsiniz. Cevap vermekten büyük zevk alacaklardır. Çünkü herkes aynı yoldan geçti, size yardım edeceklerdir arkadaşlar. Üçüncü konu yurt. Arkadaşlar, ben okulu ilk kazandığımda okula iki saat uzaklıkta bir K Y K'da yaşıyordum. Yani erken saatlerdeki finallere girebilmek için okulda yatıyordum. Sosyal bir hayatım yoktu. Çok zordu arkadaşlar. O yüzden sosyal ve yurt imkanlarına çok dikkat edin. Son olarak burs. Arkadaşlar, hepimiz derece burslarından haberdarız. Ama bölümlerin kendine özel bursları olabiliyor, okulların bursları olabiliyor, derneklerin bursu oluyor. Bunları takip etmenizi istiyorum. Çünkü benim pek çok arkadaşım asgari ücrete yakın burs alıyordu. Yani bu fırsatları kaçırmayın derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.